Ben Anna, 14 yaşındayım. Son 2 yıldır büyük bir sorunum vardı. Anne ve babamdan inanılmaz utanıyor, onları okulumdan ve arkadaşlarımdan uzak tutmak istiyordum. Beni yanlış anlamayın. Anne ve babamı her zaman çok sevmiş ve onlarla hep çok iyi geçinmişimdir. Onların tuhaf yanlarına da zamanla alışmıştım. Ama yaşım büyüdükçe bana utanç verici gelmeye başladılar. Annem kendimi bildim bileli çok yüksek sesle konuşur ve güler ve sık sık benim hoşuma gitmeyen şeyler yapar. Son okulumdaki okul festivalinde en alt sınıflardaki öğrenciler için bir karaoke sahnesi kurmuşlardı. Çocuklardan hiçbiri başlamaya cesaret edememişti. Annemin sahneye çıkması ve onları cesaretlendirmek için çok yüksek sesle ve yanlış bir şekilde şarkı söylemesi gerekti. Kulaklarımı kapattım ve yerin dibine girmek istedim. Aynı okul festivaline babam her zamanki gibi geç geldi. Bir tıraş olup üstünü değiştirmiş olsaydı hiç de fena olmazdı hani. Ayrıca saçlarını kestirme zamanı da gelmiş de geçiyordu. Bu da yetmezmiş gibi sınıfından Tim'le sosisli sandviç yeme yarışması yaptı ve üzeri tepeden tırnağa battı. En kötüsü de sosisli sandviçleri iki eliyle ağzına doldurması olmuştu. Öyle utanmıştım ki arkadaşlarımla bile vedalaşmadan ailemizden ilk eve giden ben olmuştum. Eve gelip de ne kadar kızgın olduğumu anladıklarında bana ne olduğunu sordular. Herkes çok eğlenmişti. Ben neden her şeyi bu kadar ciddiye almak zorundaydım ki? Olup bitenlere biraz daha rahat yaklaşmayı öğrenecektim. Bu tür olayların benim için ne kadar utanç verici olduğunu anlamamışlardı. Tek tesellim okul festivalinden sonra yaz tatilinin başlamasıydı. Neyse ki tatilin ardından taşındık ve ben yeni bir okula başladım. Anne ve babamın yeni okulumda ortada görünmemelerine karar verdim. Okul başlamadan önce onlara okulla ilgili işlerimi kendim halledecek yaşta olduğumu ve artık beni okula götürmeleri ve okuldan almalarına gerek olmadığını söyledim. Peki dediler. Madem öyle istiyorsun biz de öyle yaparız. Bir sıkıntı olursa veya fikrini değiştirirsen bunu dilediğin zaman tekrar değiştirebiliriz. Yeni sınıfımda en başından itibaren her şey iyiydi. Doğum günüm yaklaşıyordu ve yeni arkadaşlarımdan bazıları doğum günümde ne yapacağımı soruyordu. Onlara bunu düşüneceğimi söyledim ve aklıma anne ve babamın beni acayip utandırdığı 13. yaş günüm geldi. Arkadaşlarım ve ben okuldan sonra doğum günümü kutlamak üzere bizim eve geldiğimizde annem ve babam tilki ve tavuk kılığında yüksek sesle "Sürpriz!" diye bağırmışlardı. Bütün öğleden sonra boyunca annem tavuk sesi, babam ise tilki sesi olduğunu düşündüğü sesler çıkardı. Hatta bu kostümlerle bizimle sinemaya gitmekte ısrar ettiler. Kız arkadaşlarım gülme krizine girerken ben sadece utanca boğulmuştum. Annem ve babam diğer ebeveynler gibi normal ya da biraz olsun sıkıcı olamaz mıydı?
Başka bir seferinde bir kız arkadaşımı Luna Park'a götürmüştük. Annem bulduğu her atlı karıncaya binmekte ısrar etti. Hız treninde attığı çığlıklarla orada bulunan herkesin sesini bastırmayı da başardı. O esnada babam atlı karıncada midesi bulandığı için bir bankta bekliyordu. Döndüğümüzde onu ağzı açık bir şekilde horlayarak uyurken bulmuştuk. Anne ve babamdan o kadar utanmıştım ki bu kız arkadaşımla bir daha asla bizim evde buluşmadım. Bir akşam yemekte annem ve babam 14. yaş günümde ne yapmak istediğimi sordular. Bu soru bile beni ürkütmüştü. Ama bir planım vardı. Bu sefer dedim, dedemi davet etmek istiyorum. Annem ve babam buna çok sevindiler. Çünkü dedem bizim tek akrabamızdı. Yakınlarımızda yaşamadığı ve her zaman çok çalıştığı için onu çok nadir görebiliyorduk. Peki arkadaşlarından kaçını çağırmak istiyorsun diye sordu annem. Kız arkadaşlarımla ertesi gün dondurma yemeye ve sinemaya gideceğiz. Yetişkinler olmadan diye yanıtladım. Annem ve babam birbirlerine bakıp iç geçirdiler. Evet, kuş olup uçuyor. Bunu kabullenmeliyiz dedi babam. Dedem doğum günümden bir gün önce bize geldi. Annem ve babam yine çalışmak ve alışveriş yapmak zorunda oldukları için ben evde dedemle bir süre yalnız kaldım. Arkadaşlarımla tanışmayı dört gözle beklediğini söyledi. Mahcup bir şekilde şöyle dedim ona. Onlarla sonraki gün kutlayacağız, yetişkinler olmadan. Bir şeylerin yolunda gitmediğini hemen fark etti ve arkadaşlarımı yaşlı bir adamla boğmak istemediğimi anladığını söyledi. Hayır, hayır, sorun sen değilsin dedim. Kim öyleyse diye sordu. Kızardım ve ona anne ve babamın bazen ne kadar utanç verici olabildiklerini ve bu yüzden onları arkadaşlarımdan uzak tutma planımı anlattım. Dedem ilk kez geçmişten bahsetmeye başladı. Bunu yapmayı hep şu sözlerle geçiştirmişti. Geçmiş olduğu gibi yerinde dururken insanın şekillendirebileceği gelecekle uğraşmak daha önemlidir. Ve başladı. Annen senin yaşındayken çok çekingen bir kız çocuğuydu. Büyük annen, annen henüz 2 yaşındayken öldü. Belki de annenin böyle olmasının nedeni buydu. Öyle bile olsa o kadar çekingendi ki baleyi sevmesine ve uzun yıllar bale dersleri almasına rağmen hiçbir zaman bale gösterisine gitmedi. Öğretmenleri de derse hiç katılmadığından şikayet ederlerdi. Ona yardım edemiyordum. Ancak babanla tanıştıktan sonra bu çekingenliğin üstesinden gelmeye karar verdi. Özellikle de özgüvenli ve özgür davranışlarıyla çevresine örnek teşkil edecek bir anne olmak istediği için. Baban ise daha o 17 yaşındayken ölen amcasının yanında büyümüştü. Annenle tanışana kadar hep bir başına yaşamıştı. İşte tam bu yüzden en başından beri ayrılmaz bir çift oldular.
Baban bir aileye sahip olmaktan başka bir şey istemezdi. O zamandan beri sizi güzel yaşatmak için usanmadan çalışıyor. 3 farklı işi olduğunu ve sabahtan akşama kadar çalıştığını biliyor musun? Evet, az çok, dedim utanarak. Sabahları siz uyanmadan çok önce gazete paketlerini arabasıyla gazete dağıtıcılarına teslim eder. Sonra sizinle kahvaltı yapmak ve akşam da birlikte yemek yemek için eve döner. Gündüzleri tesisatçı olarak çalışır ve geceleri de birçok tesisat şirketi için acil servis hizmeti verir. Büyük bir vicdan azabı duydum ve birden kibirli ve kalpsiz olduğumu hissetmeye başladım. Bunları bilmiyordum ya da çok azını biliyordum, dedim. Korkunç hissediyorum diye ekledim. Ama dedem bunu ne onun ne de annem ve babamın isteyeceğini söyledi. Niyetleri her zaman mümkün olduğunca kaygısız ve güzel bir yaşam sürmemi sağlamak olmuştu. Sahip olduğum en önemli şeyin tam da bu olduğunu anladım. Anne ve babamın benim için ellerinden gelen her şeyi yaptığı, dertsiz, kaygısız bir çocukluk. Birdenbire ailemle gurur duymaya başladım ve dedemden konuşmamızdan onlara bahsetmemesini rica ettim. Ertesi sabah uyandım ve evdeki patırtıları duydum. Aşağı indiğimde üzerinde kocaman kırmızı bir fiyonk bulunan hayatımda gördüğüm en muhteşem yarış bisikletini gördüm. "İyi ki doğdun" diye bağırdı annem ve babam. Artık otobüse binmek zorunda kalmamak için bir yarış bisikletim olsun istiyordum. Ama bu kadar muhteşemini hayal bile etmemiştim. Hemen aklıma bunun hep böyle olduğu geldi. Annem ve babam dileklerimi her zaman yerine getirir ve bazen de beklentilerimi bile aşarlardı. Dedem de bana bir bisiklet kaskı almıştı. Bana göz kırptı ve annemle babama gururla baktı. Öğleden sonra birlikte masada otururken dedim ki, muhteşem hediyeler aldığım harika bir doğum günü oldu. Ama ileride bu kadar büyük hediyeler istemiyorum. İstediklerimi kendim çabalayıp elde etmeyi öğrenmek istiyorum. Bir iş ya da tatil işi bulacağım ve sonraki büyük dileğim için para biriktireceğim. Peki tatil gezilerimiz ne olacak diye sordu babam. Bunu sadece 2 yılda bir ve belki de sadece bir haftalığına yaparız. En çok istediğim şey artık bu kadar çalışmamam baba. Bunun üzerine annem şöyle dedi. Peki madem artık bu kadar büyüdün, öyleyse ben de tekrar çalışmaya başlayabilirim. Dedem gittiğinde gerçekten çok ama çok üzüldüm. Daha önce hiç bu kadar yakınlaşmamıştık. Ama artık daha sık görüşecektik. O gece uyumadan önce anne ve babama ertesi gün kız arkadaşlarımla bir pijama partisi verip devasa doğum günü pastamın kalanını onlarla yiyip yiyemeyeceğimi sordum. Güldüler ve ailelerine sorup pijamalarını hazırlayabilmeleri için arkadaşlarımı aramamı söylediler. Bunu yaptım ve ardından huzurla uykuya daldım.
Ertesi gün çok eğlendik. Annem ve babam akşam sinemaya gittiler ve biz de kız arkadaşlarımla en sevdiğimiz müzik videolarıyla dans ettik. Geri dönüp çığlıklarla dansa eşlik ettiklerinde bir an olsun onlardan utanmadım. Sophie gözlerini devirdiğinde bile dedim ki, biraz çılgınlar biliyorum ama kesinlikle en iyisi onlar. Doğum günümden bu yana bir şeyler değişti. Annem hala biraz yüksek sesle konuşup gülüyor. Ama yeni işiyle birlikte daha özgüven sahibi oldu. Bu da onun daha doğal görünmesini sağlıyor. Babam artık o kadar çok çalışmıyor ve hem kendine hem de bize daha fazla vakit ayırıyor. Ama en çok da ben değiştim. Artık kıymet bilmemezlik yapmıyorum ama hiçbir şeyi fazla da ciddiye almıyorum. Ve annem ve babamla çok ama çok gurur duyuyorum. Haftada 2 kez gazete dağıtmaya başladım. Yeni okulumdaki bir sonraki okul festivalinde kesinlikle bir karaoke sahnesi kurmak istiyoruz. Annem ve babamla başlayacak ve onlardan hiç utanmayacağım.